Nereden kıstın araç sesini?
Bilmiyorum ki. Bug olmuştur büyük ihtimal. Her şey normal.
Fazla dürbün olan var mı?
Hmm.
Var.
Attık abi. Dört vardı attım ya.
Altı veririm ben.
Kasıyor. Şurada bir duracağım.
M dört sekiz var. Altıyı ver. Altıyı.
I got supplies.
Eyvallah kardeşim. Bura niye kastı böyle?
Buraya çökelim ya.
Eve mi çökelim?
Tabii tabii.
O zaman arabayı alalım öyle gidelim.
Burada var araba ya.
Olsun.
Ama onun
Fazla...
Watch out.
benzini var değil mi?
Aha görüntü aldı bizimki.
Gel gel, orada iki tane araba üst üste binmiş evin orada. O evi almışlardır.
Red zone vermiş zaten. O tarafa doğru.
Yani o arabalar öyle hayra alamet durmuyor. Var zaten evde adam var.
Marked a location.
Aynen. Evde adam var.
Çat yedi de ikinciyi vuramadım. Neden öyle oldu bilmiyorum.
Bunlara yukarıdan aşağıdan oynayalım. Tek adammış herhalde.
Ne yapalım?
Baygın var.
Bitti abi adam. Bitti bitti.
Bitti mi?
Marked a
Şu, şuradan araç
Değil mi?
location.
geçti. İki numara. Dikkat et.
Abi oraya drop düşmüş. Drop'u kesiyormuş bu adam.
on kişi kaldı oyunda.
sekiz yok mu sekiz?
yedi altmış iki bıraktım.
Boost olmayan var mı?
Tam da tam sefilmiş anasını satayım.
Drop almış işte adam.
Adam var, koşuyor.
Marked a location.
Yerimiz çok iyi değil mi?
Adam vardı, koşuyordu. Gördüm. Kasıyor.
İyi bastı.
Araçla ilerliyorlar.
Araç geldi. McLaren.
Araç gene geldi. Headshot yedi.
Nerede?
Marked a location. Marked a location.
Bindi, bindi arabaya bindi.
İndi arabadan.
Of, A V M'si var. Şu ağaca geçti biri.
Marked a location.
A V M'li olan o ağaçta. Ağaçtakini mi aldı?
Evet.
Oynayalım abi.
Lan ne oluyor?
Ben sıktım la.
Ha benim, ben sakin ol.
Biliyorum oğlum sen olduğunu. Gobelek. Yalnız alandan uzaklaşıyoruz ha.
Buraya hep bitti mi komple?
Burası bitti.
Tavuk bıraktım isteyen.
Bakın. Alırım ben. Tolga alıyor musun o?
Bir keskin
Al yavrum al. Kastı yalnız.
keskin nişancı varsa. Aynen öyle.
Bana yedi altmış iki lazım. Varsa bayağı bir verin.
yedi altmış iki yukarıdaki eve attım. İki ev var ya. Oraya attım bayağı da.
Sağdan atış geldi.
Abi o zaman ben git. Ben o eve gidiyorum.
Hangi eve?
M G'ye geçtim. Az önce geldiğimiz eve.
Bizim de geçmemiz lazım oraya. Sağdan çünkü atış geldi. Aa gördüm tepede.
Marked a location.
Abi siz halledin, ben mü- mühimmatı alıp geliyorum.
Aa, kayanın arkasına geçti. Headshot attı.
Bayıldı. Gitti. Abi eve koşun hemen hızlıca. Kasıyor. Ortada yakalanmayalım.
Adamlar hala o evdeler.
Hangi evde ya?
Şuradalar.
Marked a location.
İşaretliyorum. Dikkat et, direkt çıkma. Kesiyor burayı.
Tepe bagındalar abi.
İki kişi bura. Helal be. İki tane headshot vurdum, yıkılmadı, sen yıktın vallahi adamı.
Bayıltıldı bir tanesi. Bir tanesini baydım.
İkisi de iki, iki baygın var, iki.
İki, iki baygın var. İki baygın.
Watch out!
Tam oradalar. Dört kişiler. Kaldırıyorlar baygınları.
Yapacak bir şey yok. Karşılayacağız.
Onlar nasıl olsa alan oynayacak ya.
Ha, alan onlara değil mi?
Marked a location.
Arkadan araç geliyor. Arkadan araç geliyor drop'a doğru. İki kişi. Şuradan dolanıyorlar arkadaşlar.
Marked a location.
Sesim geliyor değil mi?
Geliyor geliyor.
Evet. Yani benim oradan
Şuradan, şuradan araç dolanıyor.
Evet, sizin oradan.
Şuradan araç dolanıyor bak.
Marked a location.
Bu taraftan geliyor. Onlar o tepeyi alacaklar büyük ihtimalle.
Sağa açılmış biri.
Arkalı önlü kaldı. Arkalı önlü kaldı. Drop'a iki kişi geldi.
Marked a location.
Abi adam bana sıkıyor.
adamlar arkadan geliyorlar ha.
Şunu abi açıkta koşan adam vursanıza.
Watch out!
Bir smoke varsa kaldırın beni. Şu ağaca geçiyor.
Marked a location. Marked a location.
Adam açıkta abi, tarayın şunu.
Dur abi. Biraz içeri gel.
Ya oğlum.
Sola gel. Dur orada dur. Dur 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 dur.
Dur dur.
İçinden geçeceğim.
Ağacın altında yatan var ya abi, o bana
Gördüm gördüm gördüm. O da bitti.
Abi
arkamız var.
Arkamız var. Sis bitti. Arkamız bitti galiba.
ben, benim bu
Heh.
benim buradaki adamlar
Geliyoruz abi sana doğru.
Arkamız duruyor hala.
Drop'taki el bombasıyla aldım da. Şimdi de beni alacaklar.
Süpersin. Yok gel gel aşağıdan aşağıdan buradan gel abi. Beraber kalalım.
Aynen.
Zaten üç kişi kaldı.
O Chia tehlikeli ha.
Lan ne arada kaldık ha.
Chia tehlikeli, dikkat edin ha.
Burada buz, busları fullleyelim de.
Aynen öyle.
Nerede yatıyor bu gavat ya?
Abi ben sana bir söyleyeyim mi? Şu tepenin oralardalar. Şuralarda bir yerdeler.
Marked a location.
Bu lokasyondalar. Evde mevde değiller bunlar.
Alana girdik mi? Bir numara mı kaldı?
Girdik. Bekleyin. Nerede abi? Mark var mı?
Burada.
Enemies ahead!
Abi.
Baygın.
Marked a location.
Bu mu baygın?
Galiba baydım onu.
Yo yo yo. Doğru ya.
Geçmiş olsun işte bu.
Helal be.